Star Spor'dan iyi akşamlar. Türkiye 1. Futbol Ligi'nin 18. haftasında Beşiktaş'ta Gençler Birliği İnönü Stadı'nda karşı karşıya geliyor. Gelişmeleri Ersoy Dicle'den öğreneceğiz. İyi akşamlar Ersoy. Ersoy, iyi akşamlar. Sesimi duyabiliyor musun? Dakika, skor ve atmosfer lütfen.
İstanbul İnönü Stadı'nda ligin 18. haftasında Beşiktaş'ta Gençler Birliği kozlarını paylaşıyor. Şu anda maçın 66. dakikası, Beşiktaş 2, Gençler Birliği 0. İlk yarısı 0-0 sona eren maçta Beşiktaş ikinci yarıya adeta fırtına gibi başladı Ertem ve 47. dakikada Şifamet'in ayağından ilk golünü buldu. İkinci golünü ise 61. dakikada golcü futbolcusu Ahmet Dursun ayağından yakaladı ve Beşiktaş Gençler Birliği karşısında maçın 66. dakikasında 2-0 önde Ertem.
Teşekkürler Ersoy. Evet sevgili seyirciler, önce Mehmet sonra Ahmet. Beşiktaş 2 Gençler Birliği 0 karşılaşma devam ediyor. Sevgili seyirciler, bu karşılaşmanın geniş özetini bu akşam Star ekranlarında Telegol'de izleyebilirsiniz. Beşiktaş Gençler Birliği maçı haricinde bugün 3 karşılaşma daha oynandı. İstanbulspor'la Antalyaspor 0-0 berabere kalırken Kocaeli Spor Göztepe'yi 2-0, Samsunspor da deplasmanda Ankara Gücü'nü 2-1 mağlup etmeyi başardı. 18. hafta maçları yarın oynanacak 3 karşılaşmayla tamamlanacak. İşte program.
Türkiye 1. Futbol Ligi'nin 18. haftası yarın oynanacak 3 karşılaşmayla tamamlanacak. Program şöyle. Denizlispor Erzurumspor. Atatürk Stadı'nda saat 13.30'da başlayacak karşılaşmayı Sadık İlhan yönetecek. Muhittin Boşat'ın görev yapacağı Altay Bursaspor mücadelesi Alsancak Stadı'nda saat 13.30'da başlayacak. Gaziantepspor Galatasaray'ı konuk ediyor. Kamil Ocak Stadı'nda saat 19'da başlayacak karşılaşmayı Metin Tokat yönetecek. Bu mücadele Tele 10 ve Süper FM'den naklen yayınlanacak.
Marçal Boya'nın sunduğu Telegol'de bu hafta. Futbol heyecanı bu haftada Telegol'de. Lider Galatasaray zorlu Gaziantepspor deplasmanında. Gaziantepspor Galatasaray maçı öncesi, sonrası ve perde arkasıyla sadece Telegol'de. Beşiktaş'la Gençler Birliği arasındaki müthiş mücadelede tüm ayrıntılarıyla sadece Telegol'de. Vanspor Fenerbahçe karşılaşmasından görmedikleriniz, duymadıklarınız. Trabzonspor, Adanaspor ve ligin tüm karşılaşmaları pazar akşamı sadece Telegol'de. Futbol sadece Telegol'de izlenir.
Beşiktaş Halilagiç'te 69. dakikada farkı 3'e çıkardı sevgili seyirciler, karşılaşma devam ediyor. Capone ve Hagi'den yoksun kadrosuyla Gaziantep'e giden Galatasaray'da teknik direktör Fatih Terim 4. şampiyonluğumuzu kimse engelleyemez dedi.
Hagi ve Capone'siz Galatasaray Antep'te. Hafta başında Gazi Kupası nedeniyle Antalya'ya giden ve Gaziantepspor maçı için burada hazırlanan Sarı Kırmızılılar bugün Gaziantep'e geçti. İstanbulspor maçında Emre'ye attığı dirsek nedeniyle disiplin kuruluna tedbirli olarak sevk edilen Hagi ve kart cezalısı Capone'siz mücadele edecek olan Galatasaray'da herkes 3 puandan başka bir şey düşünmüyor. Aradaki puan farkını artırmak isteyen Sarı Kırmızılılarda teknik direktör Fatih Terim Hagi olayında da yaşandığı gibi önümüze hep set koyuyorlar. Adım adım 4. şampiyonluğa yaklaşıyoruz, bunu çekemiyorlar. Ama başaramayacaklar şeklinde konuştu. Galatasaray'ın Gaziantepspor karşısına kalede Taffarel, savunmada Fatih Popescu Ergün, orta alanda Ümit Okan, Emre Suat Hasan Şaş, ileride Sergen Hakan Şükür 11 ile çıkması bekleniyor.
Sevgili seyirciler, Fenerbahçe Van'da ecel telleri döktü. Kümede kalma mücadelesi veren Van Spor karşısında uzun süre golü bulamayan Sarı Lacivertleri Boliç ve Ogün kurtardı.
Fenerbahçe öldü öldü dirildi. Van deplasmanında 16. dakikada Muammer'in golüyle yenik duruma düşen Sarı Lacivertliler uzun süre golü bulamadı. Boliç 54. dakikada beraberliği yakalarken Ogün hem 3 puanı hem takımını kurtardı.
Ogün ceza sahasında. Ogün Hakan kale içinde, Ogün dokunuyor ve gol.
Zordu ya, çok zordu. Kazandık ya, bundan sonra inşallah daha iyi.
İyi oldu yani bu şartlarda burada 3 puan çok iyi oldu.
Hocamız devre arası birkaç değişiklikler yaptı. Bu da bizi oyunumuzu olumlu etkiledi. Neticede kazandığımız için mutluyuz.
Vanspor cephesinde ise karşılaşmanın hakemi ve yönetime tepki vardı.
Tüm olumsuzluklara rağmen elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Artık birileri görsün yeter ya. Vallahi yeter. Sezon başından beri hep aynı sıkıntılar. Yaşamak istemiyoruz artık bunları.
Yönetimden mi?
Yönetimden. Bir sürü paralarımız içeride yani, çeklerimiz falan.
Böyle bir penaltı var mı ya? Bize gelince vermiyorlar ama bizde olunca veriyorlar. Böyle bir şey olmaz ya. İhtiyaç yok ki Fenerbahçe'nin buna. Ayıp ya vallahi.
Fenerbahçe Vanspor'u 2-1'lik skorla geçerken birçok ilkede imza atmış oldu. Sarı lacivertliler 62 gün sonra deplasmanda kazanırken Ogün ilk kez Fenerbahçe forması altında gol attı. Ogün bu golle takımını galibiyete taşırken 15 hafta sonra forvet dışında bir mevkiden oyuncunun gol atmasını sağladı. Bu arada haftaya cumartesi günü deplasmanda karşılaşacağı Kocaelispor maçının hazırlıklarına bugün başlayan Sarı lacivertliler yarını dinlenerek geçirecek.
Trabzonspor Giray Bulak'la ilk yenilgisini kendi sahasında Adanaspor'dan aldı. Sevgili seyirciler, Hikmet Karaman'la Adanaspor son haftalardaki çıkışını Karadeniz'de de sürdürdü.
Adana Trabzon'a acı geldi. Bordo Mavililer sezon başından beri istenilen futbolu bir türlü sergileyemezken dün de Altan'ın attığı golle Adanaspor'a boyun eğdi.
Bu arada bir kontratak. Altan kaleciyle karşı karşıya. Altan vuruyor ve top filelerde.
Bordo Mavililer kötü oynadıklarını itiraf ederken turuncu beyazlılarda büyük sevinç vardı.
Ali Asım, Ali Asım. Neler söyleyeceksiniz? Deplasmanda ve galibiyet. Şimdi herkes eleştirecek Adanaspor. Sahasında çıkmadı. Biz çıkmayalım, böyle oynayalım, galip gelelim. Hedefimiz yukarısı, inşallah başarırız. Bugün kazanmayı hak etmedik. Rakibi kutluyoruz.
Hikmet Karaman'ın göreve gelmesiyle birlikte sadece bir yenilgi, bir beraberlik alan ve dünkü Trabzonspor galibiyetiyle 7 karşılaşmada 5. maçını kazanan Adanaspor 3 puanı doyasıya kutladı.
Son haftalarda belli bir çıkışımız vardı ve bunu koruduğumuz için de çok mutluyum.
Karşılaşma sonrasında Trabzonspor Teknik Direktörü Giray Bulak hata yaptıklarını belirtirken Hikmet Karaman oyuncularını kutladı.
Ekibimi tebrik etmek istiyorum. Gerçekten 90 dakika içerisinde iyi mücadele ettiler. Oyun disiplininden kopmadılar.
Futbol hatalar oyunu. Hata affetmiyor bazen. İşte birkaç tane küçük hata büyük sonuçlar doğurabiliyor.
Öte yandan Trabzonspor çarşamba günü Galatasaray'la oynayacağı Türkiye Kupası çeyrek final maçının hazırlıklarına bugün başlarken Adanaspor anlaşmaya vardı Altaylı Olivier ve Petrol Ofisi'nden Gökhan'ı pazartesi günü kontrolden geçirip sözleşme imza attıracak.
Sevgili seyirciler, İngiltere'de Mustafa İzzet ismi tüm futbol severlerin dilinde. Leicester City'de harikalar yaratan gurbetçi futbolcu oynadığı futbolla adalılara parmak ısırtırken A Milli Takım Teknik Direktörü Mustafa Denizli'nin de gözdesi oldu.
Adada Türk fırtınası, İngilizlerin köklü kulüplerinden Leicester City formasını giyen Mustafa İzzet'i, Adalıların tabiriyle Muzi'yi Mustafa Denizli de yakın takibi aldı. Oynadığı başarılı futbolla bir anda İngiliz basınının manşetlerinde yer alan gurbetçimiz Mustafa İzzet'e Denizli'de her an için A milli takım formasını verebileceğini söyledi.
Onunla muhtemelen bu akşam görüşeceğim. Ondan sonra durumu daha da netlik kazanır.
Futbolcuyu Dünya Avrupa Şampiyonu finallerinde görebilir miyiz milli takımda?
Şu anda bu konuyla ilgili kesin bir şey söylemek doğru olmaz. Ama gelişmeleri kısa bir süre içinde neticeye getirmek istiyoruz. Bu olumlu da olabilir, olumsuz da olabilir. Ama zannediyorum Şubat ayının içinde netlik kazanır.
İngilizlerin bir başka kulübü Liverpool, Muzi için seferber olurken gurbetçimiz için 7 milyon sterlin, yaklaşık 6,5 trilyon lirayı gözden çıkardı.
Türkiye 2. Futbol Ligi yükselme grubunda bugün tek karşılaşma oynandı.
Türkiye 2. Futbol Ligi yükselme grubunda bugün oynanan karşılaşmada Yimpaş Yozgat Spor Kayseri Spor'u 1-0 yendi. Yükselme grubunda yarının programı ise şöyle. Konya Endüstri Spor İzmir Spor. Atatürk Stadı'nda saat 12'de başlayacak olan karşılaşmayı İsmet Cengiz yönetecek. Çaykur Rizespor Sarıyer'e konuk ediyor Atatürk Stadı'nda saat 13.30'da başlayacak maçın hakemi Harun Yiğit. Metin Seval'in görev yapacağı Siirt Jetpa Spor Dardanel Spor mücadelesi Atatürk Stadı'nda saat 13.30'da başlayacak. Diyarbakır Spor Kombasan Konya Spor karşılaşması ise Atatürk Stadı'nda yine saat 13.30'da başlayacak. Maçın hakemi Zafer Önder İpek.
Beşiktaş Gençler Birliği karşılaşması siyah beyazların 3-0'lık üstünlüğüyle devam ediyor. Bültenimiz burada son buluyor ancak Star ekranlarında futbol heyecanı bu akşam önce Telegol'le ardından da spor gecesiyle devam edecek. Hepinize mutlu akşamlar diliyorum. Hoşçakalın.